Astar dikmek için önce kemerin ölçüsünü alıyoruz.
Kemer 42.
Kemer 42 santim.
Boyu da nereye kadar istiyorsa ona göre.
Astarın boyu da müşterinin tercihine bırakılır. Eğer ki etekten 2 santim yukarıda kalacak şekilde istiyorsa öyle ayarlanır. Dizime kadar gelsin yeter diyorsa da yine öylece ayarlanır, ölçüsü alınır.
Şu kadar boşluk bırakacağız.
Şu anda müşterimiz yani kesim yerinden, bitiş yerinden 2 santim yukarıda istediği için
80 santime kadar keseceğiz.
evet, 80 santim. Boyu kaç?
Boyu 80.
Boyu 86 gibi. 85.
80 keseceğiz.
Biz 80 keseceğiz, evet. Evet, ustamız astarla biraz cebelleştikten sonra nihayet düzeltmeyi başardı.
Sararken düzgün sarılmadığı için.
Evet, bu sararken düzgün sarılmadığı cümlesi benim için kullanıldı. Evet, 80 santim işaretleyeceğiz şimdi.
Kalemimiz şöyle uçan kalemler. Yani tükenmez falan değil. Sonra yorumlarda tükenmez kalemle işaretliyorsunuz olmasın. Bu uçan bir kalem.
Evet, ustamızın
Ben yakışıklıklık yakışıklıklık yakışıklı.
Ay söyleyemedim. Yakışıklılığını da gösterelim. Kalem uçucu bir mürekkebe sahip. Yani kalıcı iz bırakmıyor. Bakın şimdi sanki mürekkeple işaretlendi gibi oldu. Ama ütülenince uçuyor. Neden bu telefonu sürekli böyle bulanık gösteriyor anlamadım. Beyazı görünce mi böyle oldu acaba? Düzgün saralım ustacığım.
Evet, şimdi astarımız hazır. Yalnız bunu yaparken şöyle göstereyim. Şimdi bu şöyle cepli. Cepli olduğu için fermuar kısmı arkaya gelir. Dikkat ederseniz. Fermuar arka kısmında. Bunu keserken ona göre
Umarım ustamızın sesi duyuluyordur. Diyor ki cepler var yanda ve fermuar da arkaya geliyor. Keserken buna dikkat ederek keseceğiz. Yani keserken bir tarafı ön bir tarafı olacak şekilde keseceğiz.
Kumaşlarda top baş olur, onu kesiyoruz.
21, dikiş paylarla beraber 23 santim, 1 santim de bolluk pay veriyoruz. 24 santim olarak işaretliyoruz.
Kumaşımız iki kat olduğu için böyle 21 derken iki kat.
Şimdi 42 beden olduğu için biz bunu ikiye böleceğiz.
Doğru.
Yarısı ön olarak düşün, yarısı arka olarak düşün.
Evet. Şimdi kumaş iki katlı olduğu için 23 diyor. 1 santimi de dikiş payı, yani 23, 42. Bu nasıl matematik? Aklım karıştı.
42 beden
42'nin yarısı 21 değil mi?
21.
Ha, 1 santim pay bıraksak 22 olmaz mı?
İki tarafta bir bir pay bırakıyoruz ya, dikiş payları. Her iki taraftan birer santim, 23 santim yapıyor.
Ha, tamam. Ha, evet.
1 santim de bolluk pay bırakıyoruz. 24 santim.
Ha, usta sürekli zam getiriyor. Neyse. 24 santim.
Buradan da aynı şekilde işaretliyoruz.
Tam diyecektim ki neden böyle işaretledik? Bu şekli vermek içinmiş.
Çünkü etek alt kısmı geniş olduğu için altını geniş yapmamız gerekiyor. Şurası kemer kısmı. Şu gördüğünüz yerler kemer kısmı. Şimdi kestiğimiz zaman alt kısımlar geniş olacak.
Evet. Bu şekli unutmayın. Bakın bir tarafta kemeri yukarı verdi. Bu tarafta da aşağı verdi. Yani şu kısım kemer. Herhalde bunu çevirip dikecek.
Şimdi şöyle göstereyim.
Evet, tam da düşündüğüm gibi aynen böyle.
Şimdi bu iki parça arkanın parçası. Fermuarlı olan kısım. Şu da ön parça.
Evet, bu gösterdiği ön parça.
Ön.
Diğer kesilmiş olan iki. Burası tek parça halinde ön parça. Arka parça iki parçadan oluşacak. Çünkü arkada fermuar vardı. Fermuardan dolayı iki parça yaptık değil mi?
Evet. Şimdi bunu keserken de şuna dikkat etmek gerekiyor. Şöyle göstereyim. Buranın ölçüsü kaç demiştik?
80.
80 santim.
Hı.
Şimdi buranın ölçüsü fazla. Fazla olduğu için burayı şöyle 80 santim ayarlıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu burası buraya geldi. Yani şu.
Bakın fazlalığı gördünüz mü?
Evet.
3 santim kadar. Belki.
Şimdi bunu iş yaparken şunu şöyle alacağız.
Şöyle alacağız.
Onu nasıl bilecekler? Ölçmedik.
80 santim şu şekilde 80 yapacağız.
Tamam, orası 80 de şey fazlalığın.
Bunu yuvarlak olarak keseceksiniz. Şöyle yuvarlak olarak keseceksiniz. Yani düz kesmeyeceksiniz.
Tamam.
Çünkü düz kestiğiniz zaman şu kısımlarda kısa kalır. Şöyle.
Yuvarlak şekilde keseceksiniz. Zaten astar etekten kısa olacağı için birazcık uzun olsa da dışarı çıkmayacak, görünmeyecektir.
Şöyle. Şimdi burasıyla buranın ölçüsü aynı. Şöyle eşit olarak.
Evet.
Mesela bunda eşit değil. Şöyle göstereyim. Bu daha kesilmedi.
Onu da aynı şekilde keseceksin.
Şöyle görüyorsunuz. Bir fazlalığı var.
Evet.
Şöyle göster. Böyle bir fazlalık var.
Evet.
O yüzden mesela bunu düzeltmediğiniz zaman yanlarda kulak yapar.
Bu daha kesilmediği için fazla.
Aşağı doğru sarkma yapar.
Peki şöyle yapsak usta.
Yani dışarı çıkar.
İkiye katla yine, hani fazlalığı gösterdin de yine öyle yap. Olur ya, belki ben yapamam diyenler için kolay bir gösterim olsun. Yine katla, fazlalığı gösterdiğin gibi. Katla bir.
Şöyle mi?
Ha evet. Katla. Bak şimdi. Şu fazlalığı o şekilde kesseler hiç çizmeden olmaz mı?
Yok. O zaman şurası düzgün olmaz.
Ha. Tamam, neyse.
Şuranı şuraya düzgün yapmamız gerekir.
Benim kolaylığım işe yaramadı. Siz ustanın dediğini dinleyin. Beni dinlemeyin.
Şimdi buranın ölçüsü kaçtı? 80 santim. Tekrar bunu 80 buraya işaretliyoruz. Şöyle. Tekrar işaretliyoruz. Yani isterseniz siz bunu cetvelle şey yapabilirsiniz. Çizebilirsiniz şöyle. Şu şekilde çizebilirsiniz.
Cetvelimiz oval bir cetvel.
Ama ben daha çok göz kararı şöyle göstereyim. Bu cetvel bir düz cetvel değil. Şöyle göstereyim.
Evet. Cetvel oval. Video çok uzun oldu. Kimse izlemeyecek. Merhaba korona.
Şimdi dikime geçeceğiz.
Evet, şimdi dikime gidiyoruz. Haydi bakalım makinalara.
Ayarlıyoruz.
Önce arkayı ayarlıyoruz. Videoyu açmamıştım. Usta söyledi. Duymadınız o sebeple.
Şimdi bunları tek tek çekiyoruz önce. Şöyle 25 santim tek çekeceğiz önce.
25 santime kadar çekeceğiz. Gerisini bırakacağız. Bu makine resmen ne? Overlock. 4 iplik overlock makinesi bu arada.
Şöyle çektik.
Bugün telefonum hiç iyi çekmiyor.
Şimdi bunları böyle tuttuk. Şimdi ikisini birleştireceğim. Şu overlockların oradan başlayacağız.
Yani overlock yaptığı yere kadar ayrı ayrı parça halinde, sonrasında da dikilmiş şekilde olacak. Şöyle açınca zaten göreceksiniz. Bir havada da tutalım, anlayalım. Ha, evet, böyle daha iyi görünüyor. Bakın 25 santime kadar ayrı ayrı çekti, sonrasında birleştirdi. Çünkü burası fermuar yeri olacak, o açıklık.
Fermuar takacağımız yer. Şimdi şu kısmı, şu parçada ön parça, şöyle tek parça.
Evet.
Şimdi bunları birleştireceğiz.
Şimdi parçaları birbirine birleştiriyoruz. Bu da bir etek gibi görünecek yani.
Evet, aynı etek gibi.
Evet, astarın altı da herhalde overlock olacak.
Birleştirmeleri yaptık. Şimdi alt kısımlarını.
Bu arada hazır yeri gelmişken ben bir konuya değinmek istiyorum. Son zamanlarda, yani biz de terzilik yaptığımız için bunu biliyoruz elbette. Genelde bayanlar boydan kıyafet veya etek alıyorlar ve soluğu bizde alıyorlar direkt. Neden? İçine astar dikmek istiyorlar. Ya bu durum beni çok üzüyor. Neden üzüyor? Çünkü tesettür bölümlerinde, mağazaların tesettür bölümlerinde artık o kadar ince kumaşlar satılıyor ki bu çok üzücü bir durum. Hoş geldiniz. Evet, şimdi astarı tutturuyoruz eteğe.
Önce fermuar üzerinde tutturuyoruz.
Önce fermuar kısmını yapacağız. Orayı tutturacağız.
Şimdi
Evet. Şimdi de kemeri tutturuyoruz. Evet, artık astarlı bir etek oldu.